üç Nisan iki bin yirmi üç Pazartesi, ben Oktan Erdikmen, Avrupa'dan haberlere hoş geldiniz. Almanya'da kırk dokuz avroluk bilet satışları nihayet başladı. Bugünden itibaren satın alınabilir ama hemen kullanılamaz. bir Mayıs'tan itibaren kullanım başlayacak. Geçtiğimiz yaz aylık dokuz avrodan toplu taşıma bileti satılmıştı. Bu biletin aynısı, sadece fiyata zam yapıldı. Ve bu bilet bir kişi adına düzenleniyor, başkası kullanamıyor. Otobüslerde, tramvaylarda, U-Bahn'larda, S-Bahn'larda geçerli. Bunların dışında bölgesel ulaşımda, regional Bahn'larda geçerli ama uzun mesafeli hızlı trenlerde, I S, I S E, E S gibi trenlerde geçerli değil. Şirketler bu bileti job ticket olarak da alabilecek. Bu bilet işi şimdi tamam. Bir de trenler zamanında gelmeye başlarsa her şey çok güzel olacak. Bu arada kararı eleştirenler de var. Yerel Yönetimler Birliği çalışmayan bir otobüste bilet fiyatı anlamsız, otobüsler çalışmıyor açıklamasını yaptı. Şimdi toplu taşımada yoğunluğun artması bekleniyor. Bir reform hazırlığı daha var. Ekonomi Bakanı tüm evlerdeki ısıtma sistemlerini değiştirmek istiyor. Yeni yasa tasarısına göre bir Ocak iki bin yirmi dörtten itibaren yeni kurulacak sistemlerin yüzde altmış beşi yenilenebilir kaynaklardan enerji almak zorunda. Mevcut sistemler şimdilik devam edebilecek. Geçiş sürecinde devlet sistemini değiştirmek isteyenlere destek verecek. Ama kime, neye göre, ne kadar destek verilecek o henüz belli değil. Almanya'da ortalama bir aile gelirinin dörtte birinden fazlasını kiraya harcamak zorunda. Federal İstatistik Enstitüsü yirmi milyon hanenin gelirinin yüzde yirmi sekizini kira için kullandığını açıkladı. bir buçuk milyon aile ise yarısını veya daha fazlasını veriyor. Her zaman olduğu gibi bu durumdan en çok tek yaşayanlar, Almanya'nın vergi yükünü tek başına sırtlayanlar zarar görüyor. Doğum sonrası çocuğa bakan anne veya babaya izin veriliyor Almanya'da. Şimdi diğerine de iki hafta ücretsiz izin hakkı gelecek. Bu konuda bir yasa tasarısı Bakanlar Kurulu'nda hazırlanıyor. Böylelikle anne ve baba çocuğa birlikte bakabilecekler. Federal hükümet temel çocuk güvenliği yasasında ise anlaşamadı. Maliye Bakanı Lindner çocuklar için ek yardımlara şu aşamada karşı daha fazla para vermek yerine örneğin dil desteği sağlayalım diyor. Yeşiller Partisi ise silahlanmaya para harcamak yerine kaynakların çocuklara aktarılması gerektiğini savunuyor. Almanya'da on dört milyonun üzerinde insan yoksulluk sınırında yaşıyor. Tabii Almanya'nın yoksulluk sınırı bize göre biraz yüksek, açlık anlamına gelmiyor. Bilgisayarı, interneti var mı? Kaç kere tatile gidebiliyor? Kaç tane kitap alabiliyor? Bunlara bakılıyor. Berlin'de C D U ile S P D yeni hükümeti kurmak üzere anlaştı. Doktora tezinde sahtecilik yaptığı ileri sürülen bakanlıktan istifa eden Giffey daha sonra Berlin Başbakanı olmuştu. Şimdi C D U ile anlaştı. Yeni dönemde Başbakan yardımcısı olacak. Berlin'de sol koalisyon vardı. S P D, Yeşiller ve Sol Parti'nin oyları aynı koalisyonu yeniden kurmaya yetiyordu. Ancak C D U seçimlerden birinci çıkınca S P D Onlarla koalisyon kurmayı tercih etti. Yani S P D'nin sol koalisyonu devam ettirme şansı kağıt üzerinde vardı ama onun yerine son dönemde aşırı sağcı açıklamalarla oylarını arttıran C D U ile ortaklık yapmaya karar verdiler. Fransa'nın başkenti Paris'te elektrikli scooterlar yasaklandı. Şehirde bu konuda referandum düzenlendi ve yüzde doksan yasak kararı çıktı. En geç bir Eylül'de yürürlüğe girecek. İngiltere Futbol Federasyonu oruç tutan Müslüman futbolcular oruçlarını maç esnasında açabilsinler diye maçların durdurulmasına izin vermişti. Fransa buna laiklik ilkesi nedeniyle izin vermedi. Federasyon ibadet ibadet saatinde, maç maç saatinde açıklamasını yaptı. Avusturya, Türkiye'deki depremzedeler için altı milyon avroluk gıda yardımında bulundu. Avusturya Tarım Bakanı bugüne kadar dokuz yüz bin kişiye sıcak yemek dağıtıldığını belirtti. Tarımsal işletmelerin yeniden inşasının önemli olduğunu söyledi. Depremzedeleri dert etmek Avusturya Tarım Bakanı'na kaldı. Biz çoktan unuttuk ama bölgedekiler unutmadılar. Hollanda'da teneke kutulara depozito uygulaması başladı. Her kutudan on beş sent alınıyor. Almanya'da yirmi beş sent. Bunun için ülkede yirmi yedi bin geri dönüşüm noktası kuruldu. Senede iki milyar teneke kutu sokağa atılıyor. Şimdi bunların geri dönüşüme kazandırılması sağlanacak. Belçika'da yapılan bir ankette her on kişiden yedisinin politikacılara güvenmediği sonucu çıktı. Güvenenlerin oranı sadece yüzde yirmi dört. Onlar da bu işlerden bir şekilde çıkar sağlayanlar olabilir, en azından bir kısmı. Burada büyük bir ikilem içindeyiz. Hem şikayet ediyoruz hem de siyasetle ilgilenmiyoruz. İlgileniyoruz aslında ama boş konuşma düzeyinde ilgileniyoruz. Bizim doktora grubunda bir arkadaş vardı. Yapamadı, gruptan atıldı. Siyasete girdi, çok hızlı yükseldi. Yarın öbür gün Eğitim Bakanı bile olur. En iyiler çoğu zaman siyasetle uğraşmıyor. Toplumda maalesef hep ikinci sınıf insanlar tarafından yönetiliyor. İkilem bu. Milletvekillerinin, bakanların çoğu bir şirkete başvursalar eğitimleri yetersiz bulunur, işe alınmazlar. Ama ülkenin kaderini onlar belirleyebiliyor. Belçika'da bir de parti kuruldu. Boş Partisi. Boş oy atacağınıza bize atın. Biz zaten meclisteki koltukları boş bırakacağız vaadiyle yola çıktılar. Büyük bir patlama yaparlarsa kimse şaşırmasın. Ayda su bulundu. Ay yüzeyinde bir miktar su içeren cam boncuklar tespit etti bilim insanları. Bunlar bir su rezervini işaret ediyor. Astronotlar gidince bu kullanılabilir mi? Şimdi o araştırılıyor. Ayda su bulunması kadar bunu Çin'in bulması da haber değeri taşıyor. Batı medeniyetinin en güçlü dönemi, Osmanlı'nın en güçlü dönemi de Kanuni dönemiydi. Ama çöküş de en güçlü dönemlerde başlar. Bazen yenilikleri kaçırırsınız, sonra hakimiyeti kaybedersiniz. En kötüsü de bunun göz göre göre olması. Almanya mesela bunu görüyor ama o kadar hantal bir bürokrasi var ki hala önlem almıyor, alamıyor. Hala içten yanmalı motorlarla araba üretmeye devam ediyor. Çin bilimsel araştırmalarda hem Almanya'yı hem Amerika'yı çoktan geride bıraktı. Tüm projeksiyonlarda elli yıl içinde dünyanın yeni lideri olacağı belirtiliyor.
Ayla ilgili bir Çin masalı var. dört bin yıl önce bir Çinli kız Chango kocasından ölümsüzlük hapını çalmış ve bu yüzden Ay'a sürgün etmişler onu. Onun bir de tavşanı varmış. Tarçın ağacının gölgesinde arka ayakları üstünde otururmuş. Masala göre o kız tavşanıyla birlikte Ay'da yaşıyor. Ve Apollo on bir uzay aracı dünyadan Ay'a doğru hareket ederken kontrol merkezi astronotlarla konuşuyordu. Birden bu masalı anlatmaya başladılar. Araçta üç astronot vardı. Bunlardan biri Ay'a hiç ayak basmadı. Michael Collins. Hiç merak etmeyin diye cevap verdi. Kızı da tavşanı da mutlaka bulacağız. Ama bulamadılar. Veya buldular ve bize haber vermediler. Belki de Çinliler suyla beraber o kızı ve tavşanı da bulmuşlardır. on beşinci yüzyılda zaten ileri bir ülkeydi Çin. Coğrafi keşiflere çok büyük paralar harcıyordu. Ming Hanedanı vardı ve bu harcamaları kıstı, içine kapandı ülke. Masraf yapmak istemediler ve beş yüz yıl sonra bir baktılar coğrafi keşifleri devam ettiren Avrupalılar makası açmışlar. bin dokuz yüz seksenden sonra yeniden dünyaya açıldılar. Aradaki farkı kapattılar. Şimdi de açmaya başladılar. Dünyaya liderlik eden ülkeler sürekli değişir. Bir dönüşümün içindeyiz. Antik Yunan, Mısır, Osmanlı İmparatorluğu dönemlerinde dünyanın en ileri ülkeleriydi. Mesela Mısır'da Teb şehri dünyanın bilim merkeziydi. En iyi araştırmacılar orada yetişirdi. Hatta bugün kullandığımız tıp sözcüğü Mısır'ın Teb şehrinden gelir. Çünkü hastalıkların şifası genelde Teb'deki çalışmalarla bulunurdu. Eğer bir halk bilimden uzaklaşırsa, hurafelere, safsatalara inanmaya başlarsa o ülke geri kalır, o halk yoksullaşır. Bazen bunlar normal karşılanır ama değildir. Eğer bir şeyler yanlış gidiyorsa onları değiştirmeliyiz. Herkes her şeyin çok güzel gittiğini iddia etse bile aksini söyleyebilmeliyiz. Bazen doğrular yanlış, yanlışlar doğru kabul edilir. İnsanın içinde bulunduğu şartlar bunu çok değiştirir. Dostoyevski, Rus yazar, bir toplantıda şiir okuduğu için Sibirya'ya sürüldü. Çar, Rus çarı onu cezaevine gönderdi. Orada diğer mahkumları gözlemledi. Hapishanede bir köpek vardı ve her geçen mahkum ona bir tekme atıyordu. Köpek mahkumlardan kaçmıyordu. Dostoyevski bir gün köpeğin yanına gitti. Onu sevdi, okşadı. Köpek hemen ondan kaçıp havlamaya başladı. Ve ondan sonra Dostoyevski'yi her gördüğünde ondan kaçtı. Çünkü o köpeğin ruhu köleleşmişti. O bir sevgi açıydı ve Dostoyevski'ye göre bu durum insanlar için de geçerliydi. Ömür boyu haksızlığa uğrayan, kötü davranılan bir insan iyi biriyle karşılaşırsa nasıl davranacağını bilemez. Özellikle duygusal ilişkilerde. Size kötü davranan insanlardan ısrarla hoşlanmaya devam ediyorsanız sebebi budur. Bazı insanlara eşit ve adil davranırsanız gözlerindeki değeriniz düşer. Onlara kötü davrananlar ise gözlerinde yüceltirler.
Dünya kötü olunca insan da kötü oluyor. Edip Cansever gün günden odamın şeklini alıyorum diyor. Galiba biz de gün günden dünyanın şeklini alıyoruz. Belki bir gün biz insanlar iyi oluruz. Bu sefer dünya bizim şeklimizi almaya başlar, iyi olur. İşletiriz bu iniltili varlığı yeniden. Kim bilir duyarız yazgısını belki de. Kuru bir dal parçasını içinden yiye yiye dal olan bir böceğin o garip yazgısını. Ne ölüme benzer ne ölümsüzlüğe. Hoşça kalın.